Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist komple mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Günaydın sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyenlerim. Evet efendim, hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi bugün sizlere neler yapacağım? Yine farklı tarifler, farklı tatlar. Tabii ki damağınıza uygun, ekonomik, pratik tatlar sunmaya devam ediyoruz efendim. Ne var burada? Pankek. Pankek denilince efendim bu tabii ki kek yapacağız da fırında değil de tavada yapacağız. Malzemelerimiz efendim sütümüz var, yumurtamız var, unumuz var. Biraz yağ kullanacağız, az yağ kullanacağız sevgili izleyenlerim. Onun haricinde de vanilya var, kabartma tozu var, toz şekeri var, çilek reçeli var, bir de Antep fıstığı var, çekilmiş Antep fıstığı. Pankekin özelliği fırında yapılmıyor ama fırında da hazırlayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra da bunları tabii ki fırınsız olan yerde tamamen tavanın içerisinde hazırlamanız. Şimdi hemen bir pankek hazırlayacağız. Malzemelerimiz nelerdir onları sayacağız. Nelerle hazırlayacağız efendime söyleyeyim. Onlara bir bakalım sevgili izleyenlerim. Ne oldu? İşte bir problem var? Yok. Şimdi efendim burada gördüğünüz gibi 2 bardak sütümüz var. Daha az daha çok kullanabilirsiniz. Yani bir bardak süte bir adet yumurta kullanılır. Bir bardak süte bir bardak süt, bir bardak yumurta, efendim bir bardak elenmiş un olmak kaydıyla. Yani ölçülerimiz 1'e 1. Bir bardak un, bir bardak süt, bir adet yumurta. Efendime söyleyeyim. Durum bu. Şimdi sütle yumurtayı bir araya getiriyorsunuz. İyice çırpıyorsunuz. Bunları çırptıktan sonra tabii ki bunu 2 kat, 3 kat, 4 kat yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Sebep de şu, tabii ki büyük tavan bulunmasa, büyük tabanlı efendim tava bulunmasa o şekilde, evvela 4 kaşık da toz şeker ilave ediyorsunuz. 4 kaşık toz şekeri ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerim gördüğünüz gibi şekeri eriyinceye kadar çırpıyorsunuz. 2 bardak süt, 2 adet yumurta, 4 kaşık toz şeker, 2 bardak unumuz var burada.
Bir adet kabartma tozu kullanıyoruz. Bir adet vanilya kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi çilek reçelimiz var. Burada öğütülmüş Antep fıstığımız var. Bunlarla da tabii ki içerisinin dolgusunu hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Ama gelin evvela buradaki malzemelerimizi tabii ki tek tek nasıl hazırlandığını görelim. Şimdi burada 2 bardak unumuz var. 2 bardak unu buradaki malzemenin içerisine şöyle bırakıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Bıraktıktan sonra iyice çırpıyorsunuz. Kıvama geliyor. Bu yani efendim bir boza kıvamı olacak şekilde kıvamdadır bu. Tabii ki bunun içerisine ilave edeceğimiz şurada efendim kabartma tozu ve vanilya var. Onları da içerisine ilave ediyoruz. Burada az bir şeyim kaldı. Bu bunun ölçüsüdür. Yarım paketini yarım kullandığınız zaman, yani bir yumurta kullandığınız zaman yarım paket kullanırsınız sevgili izleyenlerim. Hal böyleyken bunları hazırlarken de efendime söyleyeyim dikkat edeceğiniz tabii ki sıralaması çok önemli. Daha baştan kabartma tozunu ve vanilyayı ilave ederseniz efendim özelliğini kaybetmiş olursunuz. Hazırlamış olduğunuz harcı, bakın <clears throat> sevgili izleyenlerim, hazırlamış olduğunuz harcı tavanız küçükse, 30 santimlik tavadan küçük ise efendim 4 parça yapabilirsiniz. 4 parça yapabilirsiniz. Yapacağınız tabii ki ölçü çok önemli. Nasıl önemli sevgili izleyenlerim? İki parçadan yapacaksanız iki eşit parçaya ayırmanız gerekiyor. Eğer ki 3 parça yapacaksanız 3 eşit parçaya ayırmanız gerekiyor. 4 parça yapacaksanız 4 eşit parçaya ayırmanız gerekiyor. İş bu, mesele bu. Burada hazırladık malzememizi. Şunu şöyle bırakalım. Şimdi biz burada efendim 3 tane hazırlayacağımız için 3 eşit parçaya bunu böleceğiz. Tabii ki 3 eşit parçaya böldükten sonra da bunları tek tek tavada pişireceğiz. Bunun içerisine tabii ki tavayı pişirirken birazcık yağ bırakmamız gerekecektir sevgili izleyenlerim. Hal böyle. Şimdi şöyle bir kepçe alalım. Orada bulunan tabii burada Antep fıstığımızda çilek reçelimiz var. Çilek reçelimizi de daha sonra bir kasenin içerisine bırakarak onları biraz bıçakla efendime söyleyeyim tanelerini püre kıvamına getirdikten sonra, nerede kepçemiz? Püre kıvamına getirdikten sonra da kullanılacak kıvama getirmemiz gerekiyor. Evet, şöyle bakalım. 2, 3 kepçe bıraktık sevgili izleyenlerim. Şöyle 1, 2, 3 kepçe. Çünkü boyutlarının yani kalınlıklarının hepsinin aynı olması açısından bakın üçer kepçe koyduk. Şu 4 kepçe, şu 4 kepçe, efendim bu da 4 kepçe. Birazcık artıyor burada. Bunda efendim hepsine yine pay edeceğiz ve durum bu. Hepsinin aynı kalınlıkta olmasına efendim özen göstereceksiniz. Yani dikkat edeceksiniz. Aynı boyutta olması çok çok önemli. Kalınlıkta olması çok önemli. Yani bir işi yaparken tabii ki zevkle yapılması sevgili izleyenlerim, bunların hepsi kurallar gereğidir. Yani şimdi yemek yaparken bütün kurallara riayet edersiniz. İşte yağın yanmaması, soğanın yanmaması, efendim sebzelerin vitaminlerinin kayıp olmaması, özelliğini kaybetmemesi ama doldurun bütün hepsini bir büyük tencereye, efendime söyleyeyim, doldurun üzerine de suyunu yağını fokur fokur kaynasın. Ağzı da açık, ateşi de son derece harlı bir şekilde kaynatın. Ondan sonra efendim yemek olarak alın. Ha, yemek olarak alırsınız ama hiçbir besleyici değeri olmaz. Aksi takdirde bir de şu var. Tabii ki içerisindeki kullanılan malzemelerin eğer ki sıralamasını iyi yapamazsanız, yağı çok yüksek derecede soğanıyla işte etiyle kavurduğunuz zaman, yaktığınız zaman onlar sonraki size hastalık olarak dönüyor sevgili izleyenlerim. Bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum. Biz bunları tabii ki söylemek mecburiyetindeyiz. Ben kendime efendim bunların hepsini bir vatansever olarak, milletimi, vatanımı sever olarak, halkımı sever olarak bunları bildiklerimin hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların hepsi bilimsel olarak bilinen şeylerdir. Ulaşamayan vardır, göremeyen vardır, okuyamayan vardır ve duyamayan vardır. Ama bizim programımızda bunların hepsini tek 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 anlatıyorum sevgili izleyenlerim. Anlayanlar, anlamayanlara da efendime söyleyeyim bir şekilde bunlar da tabii ki ne yapması lazım? Ulaşması lazım. Şimdi 30 santim çapında bir tane tavam var burada. 30 santim çapında tabii ki 3 eşit parçaya ayırıyorum sevgili izleyenlerim. Eğer ki daha küçükse çok kalın olmaması açısından, bunlara tabii ki dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bunların içerisinde tavayı iyice ısınması, tavanın iyice ısınması çok önemli. İçerisine biraz sıvı yağ bırakacağım. Sıvı yağ veyahut da margarin olabilir. Tereyağı dayanmaz fazla ısıya, yanar. Ben her zaman söylüyorum, tereyağlarını erittiğiniz zaman içerisine biraz sıvı yağ koyun. Sıvı yağ, sızma yağ her zaman hayattır. Bunları çok iyi bilmeniz lazım sevgili izleyenlerim. Yani şimdi kalp krizleri, damar sertlikleri nelerden olduğunu biliyorsunuz.
Katı yağlar, katı yağlar, katı yağlar, katı yağlar. Ha, ben de burada zaman zaman katı yağ kullanıyorum ama siz her gün kurabiye yapacak haliniz yok ki. Her gün sabah akşam kurabiye yiyecek haliniz yok ki. Zaman zaman kullanacaksınız bunları da. Ama tabii ki günde 3 öğün yemek yap, sabah kahvaltısı hariç, sabah Anadolu'da çorba hazırlarlar. Hazırladığınız çorbaları tabii ki sıvı yağlarını, tereyağı vardır, hayvansal gıdadır. Ama onun içerisine sıvı yağ da ilave ederseniz daha bir verimli hale gelir. Daha besleyici bir, sağlıklı bir şekilde gelmiş olur sevgili izleyenlerim. Şimdi tavamızı burada ısıtıyoruz. Tavamızı ısıttıktan sonra nerede? Ne var? Ne var ya? Ne diyorsunuz siz? Tavayla şimdi size bir başlayacağım. Evet. Ocağımızda bakalım eğrilik var mı? Birazcık eğrilik var ocağımızda. Bir problemimiz vardı. Onu gidermeye çalışıyoruz sevgili izleyenlerim. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Burada şimdi yağımız biraz aşağı doğru kayıyor. Burada bu da çok önemli. Bir tarafının kalın, bir tarafının ince olmamasına dikkat edeceksiniz. Bunlar hepsi kuraldır yani. Efendim ben pişirdim, oldu gitti. Kuralına göre yapmanız lazım. Kuralına göre. Hiçbir oyun kuralsız oynanıyor mu? Efendim cumartesi günü kolbastı izledik. Hakiki kolbastı, hakiki kol Trabzonlardan izledik sevgili izleyenlerim. Ama tabii ki Trabzonların oynaması da bir başkaydı sevgili izleyenlerim. Onun için bunlara dikkat etmeniz lazım. Efendim ne reklamı? Yok, reklama falan gitmiyoruz. Şöyle bir bırakayım. Bir tanesini bırakacağım ondan sonra. Efendim tavanız iyice ısınması gerekiyor. Tava iyice ısındıktan sonra birazcık yağlıyorsunuz. Yağlamış olduğunuz tavanızın içerisinden yağınızı süzüyorsunuz. Ve ondan sonra efendim buradaki malzemeyi şöyle bırakıyorsunuz ve tavanızın içerisine yayıyorsunuz. Tavanızın içerisine yaydıktan sonra bu bir krep hamuru değildir, bu şekerlidir. Bunu böyle pişirildikten sonra tek taraflı pişiriyorsunuz ve ondan sonra ocaktan alıyorsunuz.
Devam ediyor.
Evet, sessizlik var sevgili izleyenlerim. Büyük bir sessizlik var. Büyük bir sessizlik var. Çok büyük bir sessizlik var. Evet, gördüğünüz gibi pankekimizin malzemelerinden güzel bir pankek hazırladık. Dur şimdi şunu yanmaması için efendime söyleyeyim. Geliyorum, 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 geliyorum. Şöyle, evet, hiç merak etme. Efendim şimdi yavaş yavaş onu hazırlayacağız. Hazırladıktan sonra da bakalım neler olacak sevgili izleyenlerim. Hemen küçük bir tabak almam gerekiyor. Efendim küçük bir tabak aldıktan sonra Şöyle şunu dur şöyle. Evet, şunu hazırladık. Hazırladıktan sonra tabii bırakırsa kendini bırakacak. Evet. Hemen onu da hallettik. Onun o tarafında pişirdikten sonra dur, dur. Efendim şimdi onları güzel güzel hazırlayacaksınız. Birazcık şöyle yağ kullanıyorsunuz. Hareketlendirmeniz açısından efendim şunu alayım. Artık yakacaksak yakacağız, yakmayacaksak yakmayacağız. Efendim evet, her tarafa bakalım şimdi. Bir çabuklaştıralım işi, bir çabuklaştıralım. Evet, yok problemler arkadaşlar. Ne korkuyorsunuz ya? Ben korkmuyorum. Burada Caner nasıl uçuyor biliyor musunuz? Sevgili izleyenlerim. Evet, bunu da hazırladık. Tabii ki toparlaması lazım sevgili izleyenlerim. İsterseniz bunu pişirirken birazcık da efendim birazcık diyorum üzerini kapatabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman tabii ki ters çevirmemeye çalışacaksınız. Onun haricinde efendim nerede bizim ispatulalar, maşalar? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şöyle efendim şunu alayım ben. Şunu alayım. Yok, bu tabak değil. Bu tabak değil. Caner hangi tabak? Evet, burada. Efendim şöyle aldık. Hemen hemen başlıyoruz. Şimdi devam ediyoruz onlara sevgili izleyenlerim. Evet, birinci katımız bu. Birinci katı hazırladıktan sonra şöyle elimizin altını alalım. Efendime söyleyeyim. Şunu şuraya bırakalım. İspatulamız nereye gitti? İspatulamız evet şöyle. Tavada galiba yeri ondan mı yapıyor Caner'cim, ne dersin? Evet. Isınmadı. Evet, ısınmadı. Doğru söylüyorsun. Efendim burada yanimiz. Tavanın şekli şemali burada. Şimdi tavanın içerisinde nereye gittik? Yağını nereye götürdük? Yağ nereye gitti Caner? Yağ nereye gitti? Ver bakalım. Evet, evet şöyle. Yok, olmaz, olmaz, olmaz. Efendim şimdi hemen şöyle yayıyorsunuz. Yayıyorsunuz, yayıyorsunuz. Bunu yaydıktan sonra içerisindeki malzemeyi de bırakalım bunun içerisine. Efendime söyleyeyim şöyle ateş birebir vurduğu zaman yakıyor Caner'cim. Evet. Şimdi biz bunun içerisine sevgili izleyenlerim o orada olurken isterseniz bunları biraz püre kıvamına getirebilirsiniz. İsterseniz biraz ezebilirsiniz çilekleri sevgili izleyenlerim. Aksi takdirde veyahut da bu şekilde de bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz bal da kullanabilirsiniz. İsterseniz çeşitli reçellerin hepsinden kullanabilirsiniz. Şöyle tabii ki şeyli olarak, şaşırtmalı olarak bunun üzerine buradan sürmeniz gerekiyor. Efendime söyleyeyim ne oluyor? Şuradan da biraz Antep fıstığı Evet, bunu da hazırlayalım. Şöyle efendim 3 kat hazırlayacağız. Caner iste vermem. Caner vermem. Ama sana veririm sevgili Caner'im. Sana veririm. Bu biraz zaman alacaktır. Daha vaktimiz vardır. Efendim kurabiyemiz fırında oluyor durumda. Buradaki işlerimiz hepsi oluyor durumda. Şunu şöyle alalım. Efendime söyleyeyim bir partimiz kaldı. Onu da hazırlayacağız tabii ki sevgili izleyenlerim. Daha sonra kalan malzemeyle de evet. Evet yanıyor, yanıyor, yanıyor. Hiç acele etmeyin. Hiç acele. O kadar çatlak su kaçırmaz. Bak. O kadar çatlak su kaçırmaz. Efendim şuraları da bir toparlayalım. Şuraları da bu arada da temizliğimizi de yapmış olalım. Çünkü ne olur ne olmaz. Evet. Ya abi yanmaz ya. Allah Allah. Bu çocuk yandı, yandı, yandı deyip duruyor. Yandı, yandı diyor ya. Allah Allah. Yanmaz. Ben sana diyorum yanmaz. Sen hala diyorsun yanar. Dur bakalım. Dur. Acele yok bu. Bu iş böyle yani öyle. Hemen krep gibi bir dakikada geri alamazsın bunu. Bunun bir özelliği var. Kendine has bir özelliği var. Bir duruşu var. Bakın bir şekli var, bir şemali var. Değil mi Caner'cim? Ah, oh, evet, evet. Bu tabii ki bu çok tam istediğimiz gibi Caner'cim. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bunu tabii ki krep tavası gibi sallayacaksın, sallayacaksın. Birden vuracaksın efendime söyleyeyim. O zaman da ne kadar güzel olur, ne kadar güzel olur. Efendim hemen şöyle buradaki ocağı da hazırlayalım. Tabii ki o oldu. Yanmaz, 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 yanmaz. Bir bıraksa, bir bıraksa. Evet, bir bıraksa bunun işi tamamdır. Bakalım ne olacak. Hiç efendim burada bunun işi bitti. Bunun işi bitti. Nasıl bittiğini de görüyorsun Caner'cim değil mi? Şöyle bunun işi bitti. Şöyle alalım. Efendim neler çekiyor. <laughs> Bunun işi bitti. Efendim yahninin işi bitti. Yahninin işi efendim işi çabuklaştıralım biraz. Nerede bizim tavamız nerede? Krep tavamız. Krep tavasını alıp geliyorum. Beni nasıl görüyorsanız öyle görün arkadaşlar. Krep tavasını alıyorum ve geliyorum. Evet, krep tavasını hemen şuraya bırakalım. Efendime söyleyeyim. Şöyle sevgili izleyenlerim. Bu da yanmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle. Caner'cim. Allah kahretmesin seni Caner. Allah kahretmesin seni. Evet. Evet. Allah kahretmesin. Yaktırdın bana. Yaktırdın beni, yaktın, yaktın. Yaktın beni, yaktın, yaktın, yaktın. Yaktın beni, yaktın. Yaktın beni, yaktın Caner, yaktın. Ya, efendim o nedendir biliyor musun? O ocağın tam hedeften yandığı, böyle detaylı bir şekilde yanmadığı ondandır. Şöyle şimdi bir bakalım. Yandı mı? Yanmadı. Yok canım. Niye ki? Caner'im bir şey yok burada. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Gayet güzel. Aha.
Ah, vermiyorum. Var mı öyle yağ mı? Of, of, of. O da tamam. Abicim, hemen şöyle reçelimizi gezdirelim. Evet sevgili izleyenlerim, maşallah. Evet, bir kısmı da artık üst tarafa kalacak. Şöyle şunu da yanmaz. Onun hemen ızgaranın üzerine bıraktım. Öyle yanma yok. Efendim? Çok güzel oldu. Hiç merak etme. Sen efendim şunu da hazırlayalım. Tabii şu ocağı kapatalım. Evet. Şunu kapattık. O yansın. O da yansın. O da yansın. Hemen ben oradan tabakları alıyorum ve geliyorum. Programın sonuna geliyoruz. Ben ne diyorsun? Durmak nereme benim? Nasıl durayım ki? O orada pişerken. Evet. Hadi bir de oyun havası, bir de oyun havası, bir de oyun havası. Abi dur bir usta, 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 usta ne yapsın? Şu şöyle, şu şöyle. Usta ne yapsın bilmiyorum ki usta. Bırakmıyorsun ki usta bir çalışsın. <clears throat> Efendim ben şaşırdı usta. Usta şaşırmış vaziyette. Usta şaşırmış vaziyette. 40 yıllık usta şaşırmış vaziyette efendim. 40 yıllık usta. 40 yıllık usta şaşırmış vaziyette. 40 yıllık usta. Şöyle dur. Evet. Şimdi aklı başına geldi. Bunun da aklı başına geldi. Şimdi aklı başına geldi bunun da. Şimdi aklı başına geldi. Şimdi aklı başına geldi. Gördünüz mü? Tamam, bu iş tamam. Caner, Caner. Yani bir savaş kazanmaya benzer bu iş. Tamam mı? Bırak, konuşmayın siz. O diyor usta onu yap, o diyor onu usta yap. Herkes kendisine göre bir görüntü seçmeye çalışıyor. Usta ne yapsın ki ya? Usta ne yapsın? Usta da doldurdu reçeli. Efendime söyleyeyim. Şöyle efendim reçeli doldurduk bunun üzerine. Bunun üzerine de efendim Antep fıstığını şöyle bırakalım. Bıraktıktan sonra da maşallah maşallah efendim tadına tuzuna doyamazsınız bunun. Şöyle. Yok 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 yok. Şanti manti hiçbir şey gerek yok. Sen fazla biliyorsun. Sen fazla biliyorsun. Sen fazla biliyorsun. Efendim evet. Şimdi bunu güzelce bir porsiyonlayacağız. Ve ondan sonra da sevgili izleyenlerim servise sunmuş olacağız. Hal böyleyken biraz da zor da olsa efendim son dakika gelişmesi biraz zor da olsa onu hallettik. Şimdi şöyle bir buraları bir toparlayalım da ağız tadıyla bir temizlik yapalım sevgili izleyenlerim.
Şöyle, şimdi tepside biraz soğusun. Ondan sonra onu da alacağız. Hiç acele etmeyin. Maşayı da şöyle bırakayım. Elimi yakmadan sevgili izleyenlerim. Tabii bunları hazırlıyoruz. Evet, iyi yapmışsın, gelmişsin. Hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim, tabii ki porsiyon olarak şöyle kesiyorsunuz. Fazla büyük olmadan efendim bunları hazırlayıp böyle bir tane daha tabak alayım. Efendime söyleyeyim. Bunu da tabağımızın üzerine yine bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra da Allah'ın selameti başına olsun. Ama bizim halılar falan hepsini götürmüş bu çocuklar. Ama Allah'tan ki yedek çok. Evet, durum böyle sevgili izleyenlerim. Hal böyleyken durum da böyle. Buyurun burada. Bu da burada. İçerisi de böyle. Bıçağı da yanına bırakıyorum. Efendim burada şimdi kurabiyelerden alayım biraz. Şöyle işte tabağımı dolduralım. Ondan sonra da bakalım neler olacak. Şöyle. Efendim sürçülisan ettiysem affola sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'ım Rabbim gülücükleri yüzünüzden eksik etmesin. Allah'a ısmarladık.